Şarkıları seviyoruz. Hem de çok seviyoruz. Bundan hiç şüphemiz yok. Ama onları niçin sevdiğimizi de bilmeliyiz, değil mi? doksanlı yıllar müzikal anlamda bizim can damarımız oldu. İşte o günlerden bir parça. İzmirli şarkıcı Ege'nin Delice Bir Sevda adlı şarkısı en sevdiğim şarkılardan biridir. Deniz Seki ilk kez o şarkının klibinde gördük. Ama şu an Ege'de, Deniz Seki de müzik yaşamlarında ne derece aktifler açıkçası hiçbir bilgim yok. Delice Bir Sevda iki bölümden oluşan bir şarkı. Her bölüm dört iki dört dört iki dört şeklinde sözleri dizilmiş. İlk dörtlük tabii ki giriştir. İkinci ikilik giriş ile nakarat arasındaki geçişi sağlayan bölümdür. Zaten ikinci dörtlük de her iki bölümde de nakarat kısmıdır. Şarkının her iki bölümünde de ilk dörtlükler ikişer defa okunuyor. Ama bu kesinlikle bir sıkıcılık, bir tekrar havası yaratmıyor. Şöyle birinci dörtlüğü önce Ege söylüyor. Sonra aynı dörtlüğü Deniz Seki'nin sesiyle dinliyoruz. Geçişten sonra nakarat, nakaratı da zaten Ege ve Deniz birlikte okuyorlar. Ege'nin pes, böyle yerinde kalan bir sesi var. Böyle nasıl desem kadife, buğulu bir sesi var. Ama Deniz'in sesi gerçekten şarkıya ayrı bir tat katıyor. Ege'nin sesinin e, bittiği yerin biraz daha uzağına giderek şarkının sözlerinden, kendisinden daha fazla zevk almamızı sağlıyor bence. Şarkının iki bölümünün arasında e, Deniz'in sesiyle, sözleriyle değil sadece sesiyle vokal yaptığı küçük bir periyot var. O orası enfes bir yer. Bilmiyorum acaba klibin de etkisiyle mi o orada Deniz'in sesiyle Ege Denizi'nin o dalgalar arasında bir bir mücadele, bir benzerlik görüyorum. Şarkı Delice Bir Sevda diye başlıyor. Orada insana biraz tuhaf bir karşısındaymışız gibi geliyor ama şarkının ikinci bölümü gerçekten artık o aşkı size hissettiriyor. Bu anlamda şarkının ikinci bölümünün girişini diğer bölümlerine nazaran biraz daha çok seviyorum. Ama genel olarak şarkının her bölümünü, her parçasını ayrı ayrı sevdiğimi söyleyebilirim. İkinci şarkım yine Ege'den, Yaz Aşkım. Bu şarkı Hep baştan sona hemen hemen aynı ritimle giden, özellikle sözleriyle devleşen bir şarkı benim için. Şarkıyı baştan sona kadar seviyorum ama ikinci bölümünün giriş kısmı benim için ayrı bir özellik taşıyor. Kadehim senin özleminle dolup boşalacak. Gün sensiz başlayıp sensiz batacak. Yaşanmak istenenler hep yarım kalacak. Bunu benden bekleme. Muhteşem. Böyle en sevdiğiniz içeceği düşünün. O içeceği içerken ki o asudelik, o huzuru o şarkıyı dinlerken bulabilirsiniz. Son şarkım iki binli yıllardan Ferhat Göçer, bir ara çok meşhur olmuştu. Onun Vefası Eksik Yarim şarkısı. Şarkıyı genel olarak seviyorum ama özellikle hani kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Oradaki zorunda dediği zaman o oluşan ses tonunu şöyle bir zoru, zorunda değil. Sesi böyle bir pik yapıyor. Şimdi zorunda değil dediği zaman hani zorunda değil demiyor da zorunda değil. Yani o O harfini Z ile R arasında olabildiğince fazla tutmaya çalışıyor sanatçı. Zorunda değil. Yani keşke hani ben seni seviyorum, sen de beni sevmek zorundasın demek istiyormuş gibi geliyor bana hep. Ama tabii ki hayatın gerçeği kimse kimseyi sevmek zorunda değil.